Kendinden vazgeçenin yerine ben olmazsam olmaz diyenlerin e, masa e, çıkmazına mahkum edildi. E, bunu net olarak söyleyebiliriz.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu için mi söylüyorsunuz?
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu için söylüyoruz.
Yani ben olmazsam olmaz çizgisine çekti o süreci.
Tabii o çizgiye çekildi. O çizgiye çekildiğinde de net bir şey ortaya çıktı. Diğer dört parti bu kadar arzu ve isteğin olduğu noktada acaba kazanabilir ama önceliğimiz biz diye bakarak onlar da daha çok ne kadar vekil alabilirizin te- telaşına düşünce ortada e, alttan tekmeleme dediğimiz sistem ortaya çıktı. Ama Sayın Meral Akşener masaya giderken aday konuşulacağı toplantıda iki argüman ortaya koydu. Bir, dedi ki anketler ortada. Dolayısıyla bu iki ankette e, Sayın Mansur Yavaş'la Sayın Ekrem İmamoğlu problemsiz bir şekilde önde ve kazanma şansı hepsinden, yani sizden daha fazla. Dolayısıyla e, siz seçici olun ama burada da böyle bir potansiyel var. İki, e, karış karış Anadolu'yu geziyoruz, insanımızı geziyoruz, esnafımızı geziyoruz. Gitmediğimiz belde kalmadı, esnaf kalmadı ve genel başkanımızın her bir insanımız eğildi ve kimin olması ve kimin olmaması noktasında kulağımıza da fısıldadı, aleni de söyledi. Ya şimdi bu iki gerçeği görerek biz riyakar bir parti değiliz ki. Milletin sesini o masaya getirdik. Ama biz kararı verdik, siz bilirsiniz olunca o üç Mart olayı yaşandı ve altı Mart olayı yaşandı. Yani bütün meselenin özü oydu. Ee, biz kazanmak istiyorduk. Kazanmak adına da e, üç Mart'ta çıkıldı ve denildi ki madem masayı bizim önümüzden aldınız, o zaman e, milletin istediği var. Biz bu milletin istediğini kamuoyuna deklare etmek zorundayız dedik, çıktık ve milletimize dedik ki e, iki adayla kazanabiliyoruz. Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Ekrem İmamoğlu. Buyurun gelin ateşten gömleği giyin, şu Cumhurbaşkanını alın, ülkemizi parlamenter sisteme döndürelim. Çünkü bu elli artı bir sistemi bütün partileri bu hale getiriyor ve zarar veriyor. Dolayısıyla buradan bir çıkışı biz siz de yakalayabiliriz diye teklif götürdük.
Evet.
Onlar da biliyordu kazanacağını, onlar da biliyordu anketleri. Ama o zaman Millet İttifakı tarafından seçilen ve o zaman Sayın Meral Akşener'in oyun kuruculuğuyla, teklifiyle belediye başkanı olan arkadaşlarımız dediler ki bizim İ T amirimiz Kemal Kılıçdaroğlu, biz C H P'nin belediyesiyiz. Dolayısıyla biz olmuyoruz. Burada ne ortaya çıktı? Çok net bir şey ortaya çıktı. İkisi koltuklarından feragat edemeyince üçlü bir sistem, daha doğrusu üçlü bir sacaya oluştu. Bir tarafta Kemal Bey, bir tarafta Mansur Bey, bir tarafta Ekrem Bey. Ve bunların bu olur ben olacağım, siz olmayın, biz olmuyoruz, sen ol. Neticeyi nereye götürdü? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildi.